Video açacağız birlikte.
Herkese merhabalar olsun. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Seneye tekrar nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
İyi günler diliyorum hepinize.
Teşekkür ederiz. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ee, şu anda balkondayım ve saat akşam beşi geçmiş durumda. Bu akşam misafirlerimiz gelecekler. Aslında tanıyorsunuz Esra. Ee, birçok kez bize kalmaya gelmişti ve videolarımda da görmüştünüz. Sıkı takipçilerim Esra'yı bilirler. Ee, bugün ailesiyle birlikte Esra'lar bize gelecekler. Ben de soğanlı börek yapacaktım zaten bugün. İyi denk geldi. Soğanlı börek yapacağım. Ablam şu anda kek yapıyor. Bir de makarna haşladım. Ee, makarna salatası yapacağız. Garnitürlü makarna salatası. Ee, bir de dolma biber falan var. Babaannem de böyle e, bahçeden topladığımız taze fasulyelerle çok güzel böyle taze fasulye yapmıştı, zeytinyağlı. Böyle hep birlikte bu akşam bunları yiyeceğiz. Şimdi ben sabah hamur yoğurdum ama hamur maşallah diyeyim. İnşallah pişince de öyle olur. Aşırı kabardı. Belki de en çok kabaran hamurum bu oldu. İnşallah dediğim gibi tadı da güzel olur. Nazar etmeyeyim. Hamurlar çok nazar oluyor biliyorsunuz ki. Şimdi hemen kalkacağım. İç harcını hazırlayacağım. Soğanını, peynirini. Sonra e, tepsiye koyup onu pişirmemiz gerekiyor. altı buçuk yedi gibi pişmiş olsa, biraz da kendine gelse. Çok sıcakken yenmiyor çünkü. Biraz da kendine gelse süper olacak bence. O yüzden hemen kalkabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi burada e, makarnamız var. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Sonra kapağını kapatıp dolaba koyacağım. Bu kek kalıbını da ablam komşudan aldı. Bizde kek kalıbı var ama e, buradaki kek kalıbı çok büyük olduğu için kek ince kalıyor. Yani iki ölçekten yapmanız gerekiyor. Ama bu tam denk gelecek. Burada ablam e, keki yapmaya başlamış. Böyle limon rendeledi. E, limonlu yapacak. Yumurta kokmaz böylece. Ben de şimdi hamuru size e, hamuru göstereyim. Bu hamur e, aslında kabardı. Ben yoğurdum tekrardan. Bu, bu sefer buzdolabına koydum. Buzdolabında olmasına rağmen yine kabarmış. Yine kabarmış bayağı bir. Böyle e, vaktiniz varsa bir kez mayalandıktan sonra yoğurup tekrar mayalanmayı bırakırsanız çok daha güzel oluyor. O yüzden ben de böyle bir kez yoğurdum. Tekrardan mayalanmayı bıraktım. Gayet güzel olmuş. Şimdi hemen e, bu ılırken burada soğuğu çıksın. E, ben de soğanlarımı doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Koca bir tava soğan yaptım. E, çünkü böyle büyük tepside yapacağım ve bu börek böyle bol malzemeli güzel oluyor. Burada sanırım beş e, adet büyük boy soğan var. E, pişmesine az kaldı. Piştikten sonra altını kapattıktan sonra peynirini ekleyeceğim. Onun sıcağıyla zaten peynir direkt eriyecek. Hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Arkadaşlar hazırlıklar son gaz devam ediyor. Öncelikle kekimiz pişti. Ablam üzerine e, nişasta pardon pudra şekeriyle limon suyunu sanırım karıştırıp Sürdü ama onu çekmiş. Makarna burada duruyor. Şimdi onu yapacağım. Burada da annem kabak mücveri yaptı. Songül teyze köyden e, köy kabağı vermişti. Kocaman bir kabak. Annem de ondan mücver yaptı. Benim de böreğim pişti bu arada. Şöyle size göstermek istiyorum. Birazcık sıcak ama şu kısmı <laughs> şu kısımdan tadına baktım. Ee, çok güzel gözüküyor gerçekten. Bayağı da büyük bir tepsiye. Tam olarak mayalandı. Güzel oldu yani. Burada makarnanın e, yoğurdunu hazırladım. Birazdan makarnayla buluşacak bu da. Çayımız da demleniyor. Bir yandan da Özgü Duru Hanım'la konuşuyoruz.
Babaanne.
Ben de bakayım.
Babaanne.
Ben de bakayım.
Neredesin? Buradaymış.
Halacığım çok güzelsin. Çok. Bak bak bak.
Aşkım ne var elinde?
Çok güzelsin aşkım.
Hani göster bana, ne o? Terlik mi aldı baban sana?
Hayır, onu ben oradan almıştım, ayakkabı.
Ay çok güzelmiş babaanne.
Hadi giy bebeğim, giysene.
Öpücük at babaanneye.
Şımarıksın sen.
Yap.
Oh.
Aferin kızıma.
Oh.
Ben de bakacağım.
Aferin kızıma.
Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Ee, bugün itibariyle baş başa yazlıkçılık e, günlerimiz, günlerimiz başlamış durumda. Şimdi babaannemi Toki'ye bıraktık. Biliyorsunuz burada babaannemin e, kışın kaldığı evi var. Biz gitme dedik ama illa bir gece kalmak istediğini söyledi. Evde işleri varmış. Bir de vişne mi kızılcık almış. Onu balkona falan sermesi gerekiyormuş. Siz bugün baş başa kalın dedi. Yani e, aslında yazlık gayet e, rahat, hani baş başa kalmamıza gerek yok ama işte babaannemin kendi şeyleri, illa bir gece kendi evimde kalacağım dedi. Şimdi biz de onu şu an bıraktık. Toki'deyiz. Toki'den çıkıyoruz. Ee, Akçakoca'da Aktaş Şelalesi varmış. yirmi beş yıllık ömrümde, <laughs> yirmi beş yıllık Akçakocalı ömrümde e, ilk kez bu şelaleye gideceğim. Biraz geç kalınmış bir durum. E, ama ilk kez gideceğim.
Bilmiyordun ki, bilsen giderdin.
Bilmiyordum bile yani. Bak bak çocuklara bak ne yapıyorlar.
Bak bak bak.
Arabanın karşısına geçmişler, dans ediyorlar. Sizi yaramazlar sizi. Şelaleye gideceğiz. Evet, memleketimde şelale varmış ve çok güzelmiş ve bunu duyduğum an dedim ki Bahadır haydi kalkalım şelaleye gidelim. Haşemalarımızla, yani ben haşema giydim, Bahadır deniz şortunu giydi. E, çünkü fotoğraflara baktığımda e, şelaleye giren de var, girmeyen de var. Normal kıyafetle giden de var. Ama e, biz haşemalarla gidelim dedik. Belki gireriz, belki girmeyiz. Hiç riske atmayalım. Bazen böyle e, Fethiye'de bu başıma gelmişti, Saklıkent'te. Haşemalarla gitmedim ve çok pişman oldum. Normal kıyafetlerle suya girdim. Çamurlu sulara falan. Bugün öyle yapmadım. Giremesem de sıkıntı değil. Haşemalarımla gidiyorum. E, haşemalarımı da seviyorum. Yani bence güzeller. O yüzden sıkıntı değil. Şimdilik çıktık yola. Bakalım. Şapkamı da aldım. Maskemi de taktım.
Bu arada başımda normal şal ve bone var. E, haşamanın bonesini takmadım. Çünkü başımı zaten sokmam. E, ama vücudumu sokarsam da öyle almadım.
Yanına yedek kıyafet aldın mı?
Sen? Ne gerek var? Eve geliriz zaten.
Havlu aldın mı?
Bir tane. Orada görüşürüz. Bu arada bu haşamamı ne zaman giysem soruyorsunuz nereden aldın, memnun musun diye. Ben bu haşamayı evlenmeden önce aldım. Balayında giyerim diye almıştım. Yani iki üç sene falan oluyor. Ee, o zaman aldığım fiyatın çok daha uyguna. Aynı marka, aynı desen, her şeyle birebir aynı. Trendyol'da var. Ben yorumlar kısmına linki sabitlerim. Oradan hem beğendiğim terlikleri hem beğendiğim şapkalara hem de bu haşamaya ve benzer haşamalara ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi ben severek giyiyorum. Bu arada renginde hiçbir şekilde atma olmadı. Şöyle yakından çekebilirim. Yani her defasında yıkıyorum. Tuzlu suya da girdim, tatlı suya da girdim. Hiçbir şekilde üç senedir taş gibi. Gerçekten taş gibi. Şu kısmının şöyle e, kumaşı daha ince, farklı ve çok çabuk kuruyor. E, bu konuda da içiniz rahat olsun. O yüzden çok memnunum. Bir iki üç sene daha rahat rahat giyerim. Linkini bırakıyorum. Bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Biz şimdi geldik. Arabayı buraya park ettik. Şöyle bir yürüyüş parkuru varmış, yedi yüz metre ve yürüyeceğiz. Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, daha bir şey hissetmiyorum. Sen
Böyle biraz kayıyor arkadaşlar yerler. Şöyle.
açma. Çok gitme.
Böyle bir yürüyüş yolumuz var.
Bu yolu yeni açmışlar daha.
Evet.
Büyük ihtimal buraya
Yerler kum ve bayır olduğu için kayıyoruz biraz.
çakıl makıl atacaklar büyük ihtimalle.
Atılması lazım. Yolun yarısına henüz gelmemişizdir. Daha üçte birini bile
Yol böyle.
üçte birini bile gitmemişizdir. Bayağı bayır. Şu an ben düz yerlerde elime kamerayı alıyorum. Burada böyle e, suyu gördük arkadaşlar. <laughs> Çok şükür. Şimdi biraz daha yukarı doğru, aşağı doğru indik. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bu terliklerle hep dalga geçiyorum ama ne var ne yoksa bu terliklerde var. Of! Su var ya, buz gibi. Harika. Oh, serinledik vallahi. Şöyle.
Şeydeki su gibi ha, Fethiye'deki.
Arkadaşlar annem hep der ki bu dere e, akan bir su ya. yedi adet taşı geçince su temizlenir der. Yani şuradaki su pislense bile yedi adet suyu geçince evet e, temizlenir der annem hep.
Şu an bu sudan içilir.
Evet, ferahladığımıza göre yolumuza devam.
Ama bak şelale kurumuş, görüyor musun?
Kimse de yok yalnız, tek başımayız.
Şelale yolu belli.
Hı hı.
Ama hiç çok az su var.
Evet. Şu anda böyle bir yere geldik. Yolu yarılamış olmayı ümit ediyoruz. Köprü var. Ve yine sudan geçeceğiz. Ben bir yudum su içebilirim. Çok susadım.
İşte bu.
Tatlı mı su?
Evet. Versene hikaye çekeyim. Ah. Benim neyime? <laughs> Ben kim? Şelaleye yürümek kim? Gerçekten çok yorucu bir parkur.
Yorulduk.
Yani çok yorucu değil aslında da. Yorulduk da.
Ya.
Zor bir parkur değil.
Parkur değil yani ama yokuş yukarı falan çıkıyorsun. O yoruyor biraz.
Bir de yol engebeli olduğu için düz yolda yürüsek bu kadar tabii yorulmayı ses geliyor da bakıyorum. Ve kimse yok. <laughs> Ormanın içindeyiz. Çeksene arkalarımızı. Böyle. Ops. <coughs> Ama güzel. Bugünkü yürüyüş yapmam gereken yürüyüş kat be kat yapmış oldum.
Güzel.
İnşallah yakınızdır aşkım.
Şuradan ses geliyor ama hadi bir cesaret bir şeyle kalkalım gidelim hadi.
Hadi. Bir de bunun dönüşü var. Hadi bakalım. Biz geldik. Ve o kadar güzel ki. Tabii eminim eskiden komple şuralardan akıyordur ama şu an birazcık kurumuş sanırım. Ama yine de çok güzel. Yani bence görünmeye değer.
Girelim
Sen buna giremezsin aşkım.
mi? Başka birinin girmesi lazım.
<laughs>
Şifa mı?
Çok güzel değil mi? İçine giresim geldi. Arkadaşlar biz e, şelaleden çıkalı çok oldu. Hatta şu anda Karasu'ya gelmiş bulunuyoruz. Saat şu anda altı. E, gelirken denize baktık. Yani zaten deniz, yani yol boyunca denizi görebiliyoruz. Deniz bugün tuhaf bir şekilde, kaç gündür çok kötüydü. Bugün tuhaf bir şekilde biraz güzel. Biz de dedik acaba denize mi girsek? Yani eve gitmeden önce şöyle bir ıslanıp öyle mi gitsek dedik. E, emin değiliz ama yine bir denizin iyice yakınına gideceğiz. Öyle karar vereceğiz. Bu arada başıma normal şal takmıştım <laughs> ıslanmam diye. Ama e, tabii ki yine her şey planladığımız gibi gitmedi. Zaten ıslanırsa da ıslansın hiç problem değil. Eve gidince yıkar kuruturum. Yarına kadar kurumuş olur bonem, işte şalım filan. O yüzden sıkıntı yok. Girersem böyle gireceğim yani. Kötü değil mi? Evet. Ne düşünüyorsun? Denize girmeli miyiz?
Ya bakarız. Güzelse gireriz. Güzel değilse girmeyiz.
Aynen, bir yakınına gidelim. Eğer çok soğuksa girmem zaten. Şelalenin suyu bayağı soğuktu. Buz gibiydi. Ayaklarım yeterince soğuk suda kaldı bugün. Ee, çok soğuksa girmem. Ama ılıksa ve hafif dalgalıysa girebilirim. Dalgası azsa girebilirim.